Malatya'da dün ağabeyini silahla vurarak yaralayan şahıs bugün de ağabeyinin arkadaşını yaraladı. Olay sonrası kaçan şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldı. Olay Battalgazi ilçesine bağlı Taştepe mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yavuzeli Caddesi üzerinde ailesiyle birlikte ikamet eden YÇ sigara içmek için dışarı çıktı. YÇ'nin dışarı çıkmasının ardından silah sesi duyulurken cadde üzerine çıkan YÇ'nin annesi oğlunu sağ bacağından vurulmuş halde buldu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralı şahıs Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı YÇ'nin ilk ifadesinde kendisine ateş açan şahsın Kİ olduğunu belirtirken ekipler olay yerinde inceleme yaptı. Yapılan incelemelerde cadde üzerinde bir adet tüfek kartuşu bulunurken K'nin dün de YÇ'nin arkadaşı olan ağabeyini silahla vurarak yaraladığı öğrenildi. Olay sonrası kaçan K'nin yakalanması için çalışma başlatıldı.